Burası Amsterdam. Mikrofon senin.
Mikrofon Senin Amsterdam.
Mikrofon Senin Amsterdam.
İsmim Hüseyin Ece. 1955 yılında Gümüşhane'de doğdum. Amsterdam'da yaşıyorum. Hapishanede manevi rehber olarak görev yapıyorum. Yazar ve şairim.
Ben Dilek Taşdemir Kalkan, 46 yaşındayım, evliyim, iki çocuk annesiyim, muhasebeciyim, İstanbul'da doğdum, Amsterdam'da yaşıyorum.
Adım Bahadır Karpuz. 40 yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Laboratuvarda çalışıyorum. Amsterdam Leiden'da yaşıyorum.
Mikrofon senin. Bize kendini anlatır mısın?
1985 yılında buradan bir davet üzerine geldim. Eskişehir'de bir lisede öğretmenlik yapıyordum. Burada bir cami beni imam olarak davet etti. Zaman içerisinde görev yaptıkça her yıl oturum verdiler. Buradaki kanunlara göre bir kişi 6 yıl üst üste aralıksız oturum aldığı zaman sürekli oturum hakkına sahip olur. Dolayısıyla o şekilde burada kaldım. 10 yıl kadar bir camide görev yaptıktan sonra manevi rehberlik kursu aldım ve arkasından da buranın Adalet Bakanlığı'nda manevi rehber olarak burada Geestelijke Verzorger diyorlar. 2005 yılında o göreve başladım ve halen o görevi sürdürüyorum.
Ben Doğu Türkistan Kazak Türklerinden ikinci nesil Hollanda'da, Amsterdam'da yaşayan bir Türk kadınıyım. Buraya İstanbul'dan geldim. Annemle babam da Amsterdam'da ikamet etmekteler. Ben geldiğimde hemen okula başladım. Direkt küçük olduğum için dili de çabuk kavradım. Pek bir zorluk çektim diyemem. Türkiye deyince aklıma ilk Türk bayrağı geliyor. İstiklal Marşı geliyor, andımız geliyor, babaannem geliyor, İstanbul geliyor.
Buraya evlilik vasıtasıyla gelmiş oldum. 2016 yılında.
Hollanda'da evlendim, Türkiye'ye yerleştim. Ama eşim Türkiye'de yapamadığı için Hollanda'da doğmuş bir kişinin Türkiye'de yapması çok zor. 2018'de Hollanda'ya tekrardan dönüş yapmış olduk.
Amsterdam'da milli bayramları nasıl kutluyorsunuz?
Çocuklarımıza burada 23 Nisan'da veya 10 Kasım'da bu tür etkinlikler yapıyoruz burada. Onlara bayraklar getiriyoruz. Aklınıza gelen ilk şey 23 Nisan'da çizin diyoruz. Onları kendi aralarında yarışma düzenliyoruz. Oyunlar oynuyoruz okulumuzun bahçesinde. Bayramlarımızı burada okulda çocuklarımızla geçiriyoruz.
Milli bayramlar daha çok konsoloslukta kutlanıyor. Orada işte ilgili oldukları kişileri davet ediyorlar. İşte böyle çok geniş olmamakla beraber sınırlı tören yapılıyor, anmalar yapılıyor. Bazen de camiler milli bayramlarda program düzenliyorlar ve bu şekilde en azından arkadan gelen neslin o bayramları duyması için küçük çaplı da olsa programlar yapılıyor.
Ulusal bayramları sabahları uyanır uyanmaz ben İstiklal Marşı'nı bağırta bağırta açarım. Öyle bir duygulanırım. Benim küçük kızımın Türkçe anlıyor ama konuşamıyor. Kızlarıma da İstiklal Marşı'nı öğrettim. Yarım yamalak Türkçeleriyle okuyorlar. Ondan sonra bir de ulusal bayramlarımızda veya dini bayramlarımızda Barış Manço'nun Bugün Bayram, erken kalkın çocuk, onları açarız. Önce bir kendimizi moda sokarız, şenleniriz. Bir de burada Amsterdam Anneleri diye bir oluşum var. Türkiye'den göç etmiş ekspat Türklere Hollanda'da yaşam alanında yardımcı oluyoruz birbirimize diyeyim. Son zamanlarda hiç kaçırmıyoruz. 29 Ekim olsun, 23 Nisan, 19 Mayıs birlikte kutluyoruz genelde. Hem zamandan tasarruf çünkü hepimiz çalışan anneleriz. Gönüllüyüz hepimiz de. Coşkulu kutluyoruz. Türkiye'den Atatürk'lü bayrakları aldırırız. Balonlar, yiyecekli, kahvaltılı, sandviçli, yani bayramları dolu dolu yaşıyoruz.